Herkese tekrardan merhabalar. Sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Şu anda Bingöl'deyiz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Yadin Bey var. Yadin Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Sizleri kısa bir tanıyalım.
Yadin Gündoğdu ben, Bingöl merkez doğumlu, 29 yaşındayım. Gündoğdu Oto Aksesuar'da hizmet vermekteyim.
Peki Yadin Bey, burada verdiğiniz hizmetler neler? Onlardan biraz bahsedelim.
Vermiş olduğumuz hizmetler cam filmi, pastacıyla araç kaplama, xenon farlar, paspas çeşitleri, jant kapağı çeşitleri ve aklınıza gelebilecek tüm aksesuar çeşitleri bulunmakta.
Peki diyelim ki ben internetten baktım, bir aksesuar beğendim ama sizin elinizde yok. Bunu bana getirtirebiliyor musunuz?
Evet, kesinlikle siz bize söylüyorsunuz, biz sipariş veriyoruz, 3 gün sonra size haber veriyoruz.
3 gün içerisinde haber veriyorsunuz. Elimize de ulaşıyor. Aracıma istediğim şekilde monte de edebiliyorsunuz.
Evet.
Peki Yadin Bey, aksesuarlarınızda garanti var mı?
Evet, kesinlikle biz verdiğimiz bütün ürünlerimizin arkasındayız ve bütün ürünlerimizin garantisi bulunmakta.
Peki bir araç markası var mı? Özellikle hani şu araçların markasının ürünlerini getiriyorum ben dediğiniz, yani çalıştığınız markalar neler?
Ya bütün markalarla çalışıyoruz aslında, elimizde olmayan ürünleri de sipariş şeklinde getirebiliyoruz.
Yadin Bey, biz sizlere nasıl ulaşabiliriz?
Bize ulaşabileceğiniz sosyal medya hesaplarımızdan Instagram hesabımız Gündoğdu Oto Aksesuar 12 ve Bingöl merkezinde bulunan Karşıyaka Mahallesi Üniversite Kavşağı'nda bulunmaktayız.
Peki son olarak bizleri izleyenlere, aracını yenilemek isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Efendim, aracına değer veren herkesi Gündoğdu Oto Aksesuar'a bekleriz.
Evet efendim, sizler de Yedin Bey'i duydunuz. Aracına değer veren herkesi işletmesine bekliyor. En azından bir çayını kahvesini içmeye uğrayın deriz. Hoşçakalın.